Öncelikle Enes Furkan Bilgiçli'nin imzasıyla düzenlenen Yılın Starları ödül törenine hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Satan, yazarım. Aynı zamanda da kamu sektöründe görev yapıyorum. Ee, ilk defa bir galaya katıldım. Ee, sosyal medya üzerinden ulaştık Enes Bey'e. Ee, yılın en iyi çıkış yapan e, yazar ödülünü layık gördüler. Öncelikle teşekkür ediyorum Enes Bey'e bu organizasyonu icra ettiği için. Öyle, bu kadar.
Kaç tane kitap yazdınız bugüne kadar?
Dört tane var. Beşinci de bu ayın sonunda çıkacak. Öğretmenler üzerine bir kitabımız var. Ee, bu ayın yirmi yedisi gibi bütün satış platformlarında kitabımız yer alacak.
Peki, bu akşam ödül alıyorsunuz zaten. Ee, sizleri tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu arada heyecanlı mısınız?
Yani evet, biraz e, çok sahnede olduğumuz bir durum değil bizim ama yani bizi buraya layık gördükleri için teşekkür ederiz. Öncelikle Enes Bey ve sahne arkasındaki bütün emektarlara teşekkür ediyorum.
Peki, biz de size başarılar diliyoruz.
Yılın en iyi çıkış yapan erkek yazarı Ahmet Deniz Satan, alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Kocaman alkışlarınızla.
Hoş geldiniz Ahmet Bey. Çok şıksınız. Yılın en iyi çıkış yapan erkek yazarı.
Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, ortamın sıcaklığı, havanın sıcaklığından daha fazla olduğu bu atmosferde bize ev sahipliği yapan Enes Bey ve ekibine çok teşekkür ederim. Ee, ödülümü
Biz teşekkür ederiz. Ödülü de takdim edelim o zaman hemen.
müsaadenizle birkaç teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle Dionis Yayın Grubu'na, editörüm Yeşim Özgeldi Hanım'a ve Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin hepsi adına bu ödülü armağan ediyorum. Ve şunu söylemek istiyorum, e, önden gidenlere selam olsun.
Bravo.
Saygılarımla.
Çok sağ olun, çok teşekkürler Ahmet Bey.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir fotoğraf alalım.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.